Bu sahne İngilizce anlat. Bu sahne bu şekilde çevrilmeli aslında. İki tane cümleden oluştuğunu görüyoruz. Ve bağlacıyla bağlanmış. Şöyle bir cümleleri görelim. Önce sarı cümleden başlamak istiyorum. Öznemiz bir kedi ve ilerliyor şeklinde olmalı. Bir kedi öznemiz, ilerliyor da yüklem olmak durumunda. Yani ben burada a cat is speeding diye bir çeviri yapmam gerekiyor özne yüklem bakımından. Şimdi e, son sürat ilerliyor demem lazım. Speeding along at a breakneck speed diyeceğim. Yani son sürat ilerliyormuş. Nerede hocam? At, özür diliyorum. On a motorbike. Bir motorun üzerinde son sürat ilerliyor. Burası birinci cümlemdi. Şimdi ve deyip, yani and deyip diğer cümleme geçiş yapmak istiyorum. Bir fare de bisikletle aynı hızda onu takip ediyor olacak burada. Bir fare aynı şekilde özne takip ediyor da yüklem olması gerekiyor. A mouse is following him. Onu takip ediyor. Aynı hızda olacak. At the same speed. Nerede takip ediyor? Bisiklette olacak. On a bike veya bicycle diyebilirsin hocam. Bu şekilde diğer cümlenin tercümesi yapılmalı.